Merhabalar, bugün sizlere bir roman türünden bahsedeceğim. Özellikle on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren en önemli eserlerini vermeye başlamış. Almancadan, Almanya'dan doğmuş bir roman türünden bahsedeceğim. Bildungsroman, oluşum, Türkçe'de oluşum romanı olarak geçen türden ve türün detaylarından ve örneklerinden bahsetmek istiyorum. Oluşum romanı diyelim, Bildungsroman'ın Türkçe kısmını daha çok burada kullanayım ben, öyle kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Oluşum romanının temel amacı toplumdan çıkmış, daha çok soyut kavramlarla bireysel anlamda bir dönüşüme uğrayan, bir olgunlaşan, zaman içerisinde, kronolojik sıralama içerisinde, tarih içerisinde olgunlaşan ve sonra da toplumla bir anlaşma yapan karakterleri bize anlatan, daha çok eğitsel özellikleri olan, eğitim romanı olarak da geçer bildungsroman ve Almanya'da doğmuş dediğim gibi bir roman türüdür. Tabii ki daha erken dönemli eserlere, işte İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan gibi, Voltaire'in Candide gibi eserlerinde oluşum romanı içerisinde değerlendirilir ama daha çok yani en önemli eseri Goethe'nin Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları adlı bin yedi yüz doksan beş yılında yayınlanan eseri bu türün en önemli eseridir ve eleştirmenler de oluşum romanını daha çok bu eser üstünden e, irdelerler. Burada e, Wilhelm Meister baskıcı babasından ayrılır, evden, evi terk eder, tiyatrocu olur. Orada bir değişim, dönüşüm yaşar. En sonunda bir kule topluluğu diye bir topluluğun içine, daha zor, zengin ve soylu bir topluluğun içine dahil olur. O ailenin, oradaki o topluluğun içerisindeki etkin bir ailenin kızıyla nişanlaş-, nişanlanır ve oraya o aile içerisinde yer alıp bir nevi toplumla bir uzlaşmaya e, ile metin biter. Fakat bu toplumsal uzlaşı da, yani karakterle toplum arasındaki uzlaşı da toplumun dönüşümü de, yani sadece karakterin dönüşümü değil, toplumun dönüşümünü de bize gösterir yazar. Yani amaç orada karakteri ehlileştirmek değildir sonrasında. Toplumdaki gelişimi, dönüşümü de bize gösteren metinlerdir. E, oluşum romanları. Bu tabii ki modern zamanda, yani yirminci yüzyıldan itibaren biraz daha değişime uğradı. Hatta e, Meltem Gürle e, şu kitabında, Ölülerle Konuşmak adlı muhteşem kitabında Oğuz Atay'ın Tutunamayanları için tersine oluşum romanı demektedir. Neden? Çünkü Tutunamayanlardaki Selim karakterimiz var olan e, yaşamından, yani vatandaş olarak, bir birey olarak toplumun içerisinde yer alan bir karakterken, e, Selim pardon Turgut karakterimiz, Turgut Özben karakterimiz toplumun içinde e, belirli bir pozisyonu olan bir karakterken yavaş yavaş Selim ışıklaşmaya başlar ve sonunda da, metnin sonunda da artık bambaşka bir dünyaya açılır. Bu bambaşka dünyaya açılması var olan pozisyonundan kopmasıdır. Var olan toplumsal kısmını, toplumsal Durumunu terk edişidir. O yüzden Tutunamayanlar için Meltem Gür'le e, tersine oluşum romanı diye geçer. Fakat orada da bir e, değişim, gelişim ve olgunlaşma süreci Turgut Özben için vardır aslında. E, bu işte Orhan Pamuk'un Kara kitabında da Galip'in e, Celal'e e, dönüşmesini de görürüz. Böyle böyle e, farklı farklı metinler vardır oluşum romanı içerisinde. Modern zaman veya postmodern zamanda bu işte dediğim gibi daha tersine, daha farklı bir şekilde gelişmiş. Ama e, on sekizinci yüzyılın özellikle sonlarından itibaren on dokuzuncu yüzyıl boyunca da oluşum romanı önemli bir roman türü halinde e, gelişmiş e, ve en önemli eserlerini verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları'yla e, başladık. Niye bu kadar önemli? George Lucas roman kuramındaki çok önemli kitaptır. Tavsiye ederim bu kitabı. Bu kitapta da direkt e, o Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları'nı çok detaylı inceliyor oluşum romanı üzerinden. Meltem Gürler de Ölülerle Konuşmak adlı kitabında Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları'yla Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarını karşılaştırıyor. Bu iki e, metinde, bu iki kurgu dışı kitapta ben çok önemli. Bunları sizin okumanızı tavsiye ederim. Şimdi bildungsroman yani oluşum romanının özellikleriyle ilgili Meltem Gürler ne demiş bir ona bakalım. E, dört ayrı e, madde halinde oluşum romanını bize açıklamış. Oluşum romanının yapısı görüngü bilimininkini andırır. Çünkü biyografiktir. Yani anlatının odağında iç bütünlüğü ve bireysel kimliği olan bir bilinç yer alır. İki, diyalektiktir. Yani bireyin gelişmesini birbiriyle çatışan güçlerin neticesi olarak tanımlar. Üç, tarihseldir. Yani kim, yani kimlik oluşumunu çizgisel ve kronolojik bir anlatı biçiminde aktarılan bir süreç olarak görür. Dört ve teleolojiktir. Yani nihai bir hedefe doğru ilerler ki bu hedef de aslında bilincin kendi bilgisine sahip olmasıdır. Gördüğünüz gibi bir e, zaman içerisindeki dönüşümü daha çok görüyoruz ve bir karakterin dönüşümünü, bir biyografi gibi bir karakterin dönüşümünü, ana karakterimizin dönüşümünü görüyoruz oluşum romanında. E, bu romanlar bir kişinin nasıl değiştiğini e, ve genelde de bu tabii değişiklik o kişi için pozitif manadadır, onu da söyleyebiliriz. Değişimini, gelişimini bize gösterdiği için de okur açısından da çok kıymetli metinlerdir. Yani e, özellikle bu oluşum romanının e, tarih boyuncaki büyük eserleri okurlarının çok okuduğu, çok sevdiği, e, ön plana aldığı metinlerdir. Peki bunlar kimdir? Hangi metinlerdir? Dediğim gibi işte Voltaire'in Candide'ine daha çok pek çok esere kadar gidip götürülebiliriz ama bin yedi yüz doksan beş William Meister'in Çıraklık Yılları'yla başlatalım.
on dokuzuncu yüzyılda ise hakikaten üst üste geliyor. Yani Charles Dickens bu anlamda önemli bir isim. İşte bin sekiz yüz altmış bir Büyük Umutlar, David Copperfield, Charles Dickens'ın bu eserleri, e, en önemli oluşum romanları içerisindedir. Veya Charlotte Bronte'nin Jane Eyre, bu da, e, çok önemli bir eser olduğunu söyleyebilirim. İşte Stendhal'ın Kırmızı ve Siyahı yine on dokuzuncu yüzyılın oluşum romanları içerisinde kıymetli örneklerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim yirminci yüzyılda. yirminci yüzyılda tabii çok büyük değişim var biliyorsunuz modern edebiyatla birlikte. Oradaki, e, çok büyük bir değişim var. Ama bu değişimle birlikte yine oluşum romanları özellikle, e, yirminci yüzyılın ilk yarısında önemli öz-, e, ürünlerini vermiş. Kimdir? İlk aklımıza gelen kimdir? Jack London'ın Martin Eden'ıdır tabii ki. Yani oluşum romanı olarak düşündüğümüzde en akla gelebilecek Martin Eden olduğunu söyleyebilirim. Hermann Hesse'nin Demian'ı olsun. James Joyce'un Sanatçının Bir Genç Adam Olarak Portresi adlı romanı olsun. Bunlar önemli oluşum romanlarıdır yirminci yüzyılın başlarında. Sonrasında da Salinger'ın Çavdar Tarlasındaki Çocuklar adlı romanı da, e, bu türün en önemli, yani modern edebiyat dönemi için söyleyelim, en önemli özelliklerinden bir tanesi, e, romanından biridir. Biliyorsunuz se-, e, oradaki karakterimiz, e, toplumun dışında bir karakterdir ve ergendir ve okuldan da, e, u-, uzaklaşmış bir ergendir. E, bulunduğu toplumun dışına çıkmış bir ergendir. Ama daha sonra onun gelişim sürecine, e, çok net bir şekilde tanık oluyoruz. Onun değişim, gelişim, yaşın ilerlemesiyle birlikte onun olgunlaşma sürecine de, e, gayet güzel tanık oluruz. Çavdar Tarlası Çocuklar, e, kitabında Holden karakterinin. O yüzden bu, e, metinde, bu romanda, e, oluşum romanları içerisinde en özel metinlerden bir tanesi. Yani, e, on sekizinci yıl-, yüzyılın sonunda Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları çok önemliyse bunun modern edebiyattaki bir bakıma karşılığı diyebileceğimiz eserde Çavdar Tarlası Çocuklar olduğunu da söyleyebiliriz. Yani bu da, e, yirminci yüzyılda özellikle çok özel eserlerden bir tanesi olmuştur oluşum romanı açısından baktığımızda. Bir de işte Meltem Gürle'nin tersine oluşum romanları var. Tersine oluşum romanında da aklımıza tutamayanlar geliyor. Çünkü toplumda gerçekten bir yeri olan ve toplumda da güçlü bir yeri olan Turgut Özben intihar eden arkadaşı Selim Işıklaşmaya başlıyor. Yavaş yavaş ona dönüşmeye başlıyor ve en sonunda o toplumdaki rolünden komple kopuyor metnin sonunda. E, keza Kara Kitap'ta da e, garip, e, şey, Galip karakterimiz e, Celal Salikleşiyor. Yani köşe yazarı Celal Salik var. E, karısının Rüya'nın e, kuzeni, büyük kuzeni Celal Salik var. Rüya bir gün kayboluyor. Rüya'yı aramaya başlıyor. Celal Salik de aynı anda kayboluyor. Celal Salik'i de aramaya başlıyor Galip. Ve yavaş yavaş Galip Celal Salikleşiyor. Hatta öyle bir noktaya geliyoruz ki Celal Salik yerine, kaybolan Celal Salik yerine köşe yazısı yazmaya başlıyor onun gibi. Onun köşesinde sanki oymuş gibi. Yani karşımızda Galip Celal Salik'in replikası oluyor ve onda büyük bir değişimi, E, büyük bir farklılaşmayı da biz metin boyunca görüyoruz. E, metnin sonunda da artık toplumsal uzlaşı oluyor mu olmuyor mu kısmına da e, tam bir postmodern metin olduğu için ona e, tamamen okura bırakılmış bir nokta. Ne olduğunu, sonunda ne olduğunu aslında tamamen okura bırakılmış bir nokta bu dönüşüm süreci içerisinde. Ama hani oluşum romanında ne dedik? Biyografik, biyografiktir dedik. Evet, bir biyografi özelliği çok net var. E, ve bir kronolojik zaman dilimi var. O zaman diliminde bir akışı görüyoruz ve o akış içerisinde, o zaman dilimindeki akış içerisinde karakterlerin değişimini, e, olgunlaşmasını ve e, bir e, tekrar var olduğu noktaya yeniden e, gelişerek, büyüyerek gelmesini de görüyoruz. O yüzden e, bildungsroman, e, işte bu Almancadan, Almanya'dan çıkmış bildungsroman kavramı edebiyat tarihi içerisinde de pek çok dediğim gibi e, kuramcının işte e, Moretti olsun, George Lucas olsun, Bakhtin olsun pek çok önemli edebiyat kuramcısının, eleştirmeninin üzerinde e, ısrarla durduğu, incelediği bir türdür. İşte bu tür modern ve postmodern dönemde de aslında pek çok yazarı da etkilemiş. Çünkü burada karaktere daha fazla odaklanıyorsunuz. Karakterin zaman içindeki değişimini ve gelişimini okura gösterdiğiniz için e, okuru daha fazla o karakterle yakınlaştırıyorsunuz, bütünleştiriyorsunuz bir anlamda. Karakterin e, hem düşüşlerini hem çıkışlarını bize gösteriyor metin boyunca yazar. Hem de toplumun da değişimini birazcık e, bu metinden, özellikle işte bu on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuzuncu yüzyılda daha çok toplumun da değişimini e, bize e, gösteriyor bu tarz metinler. O anlamda da bu değişimi, gelişimi bizlere gösterdiği için oluşum romanları, bildungsroman e, kıymetli roman türleri arasında olduğunu söyleyebiliriz. Ve zaten yani edebiyat tarihinde çok önemli metinlerini e, bildungsroman olarak e, sınıflandırabiliyoruz. İşte Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları olsun, Büyük Umutlar olsun, bunlar yani e, Jane Eyre olsun, bunlar edebiyat tarihinin gerçekten çok büyük romanları bildiğimiz gibi. Çavdar Tarlasında Çocuklar olsun, e, Joyce'un sanatçının e, genç bir adam olarak portresi olsun ki yani Joyce'tan bahsediyoruz. Ulysses'ten önceki romanı e, çok da önemlidir. E, Joyce'a giriş anlamında, roman anla-, roman olarak giriş anlamında önerdiğim meseledir. E, Ulysses'ten önce sanatçının bir genç adam olarak portresi kıymetli özel metinlerden bir tanesidir. Peki e, yani Tutunamayanlar dedik tersine e, oluşum romanı, hatta işte ben Kara Kitabı da yanına bunun ekliyorum ama başka eser yok mu Türk Edebiyatı'nda? Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf'unu da rahatlıkla oluşum romanı olarak görebiliriz. Orada da bir karakterimizin Genç bir karakterimizin daha çocukluğundan başlatır yazar ve onun değişimini, gelişimini ve sonra aşkıyla birlikte olgunlaşmasını, yaşadıklarıyla birlikte, ki o olgunlaşması zaten büyük bir aile kaybıyla başlar aslında. Çok erken başlar ama aşkıyla birlikte daha da farklı bir olgunlaşma ve artık iyice bir birey olmasını gözlemleriz. Ama tabii sonrası Kuyucaklı Yusuf'ta da acıklıdır bildiğiniz gibi. Hazır yani Kuyucaklı Yusuf demişken yani onun bir filmi de vardır. Filmini de izlemenizi tavsiye ederim. bin dokuz yüz seksen beş olması lazım Kuyucaklı Yusuf'un filmi. O da e, sinema tarihinin, e, yani Türk sinema tarihinin önemli uyarlamalarından biri olduğunu da rahatlıkla e, söyleyebilirim. E, oradaki oyuncuların önemli performansı da e, söz konusudur. E, ve metne çok sadık kalınmıştır. Yani o da önemlidir. Yani sanki e, bir e, metinden e, böyle metnin birebir aktarımı gibidir Kuyucaklı Yusuf'un film e, akt, e, filme uyarlanışı Türk sinemasında. O yüzden de Kuyucaklı Yusuf da bu anlamda e, Türk sinemasında da, hani sadece edebiyatımızda değil, Türk sinemasında da kıymetli e, filmlerden bir tanesi olduğunu ben en azından bir e, sinema sever olarak söyleyebilirim rahatlıkla sizlere. O yüzden hani benim şimdilik oluşum romanı ile ilgili e, söyleyeceklerim bu kadar. Pek çok aslında oluşum romanı var tarih boyunca. E, yani işte dediğim gibi çok erken tarihlerden başlatılıyor. Haybin Yaksanlardan başlatılıyor ama tarih boyunca pek çok oluşum romanından bahsedebiliriz. Ben en büyük örneklerinden bugün e, sizlere bahsetmeye çalıştım ama özellikle on dokuzuncu yüzyılda hakikaten yok yok yani pek çok oluşum romanı ortaya çıkıyor. yirminci yüzyılın başlarında da var ama ikinci yarıdan itibaren bu tabii değişiyor. Özellikle bu postmodernizmin gündeme gelişiyle, modernizmin bir değişmesiyle, modern edebiyatın değişmesi ve postmodernizmin daha çok gündeme gelmesiyle e, tabii bu tür birazcık daha terk ediliyor gibi diyebiliriz. E, daha farklılaşıyor en azından. Tutunamayanlar özelinde olduğu gibi daha farklılaştığını, daha fazla değiştiğini de e, görebiliyoruz. Dün e, ben e, Tepe Nautilus Carrefour'daydım. İmza günüm vardı. Katılan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok iki saat boyunca edebiyat sohbeti yaptık yani. E, imzadan çok edebiyat sohbeti şekline geçti. O anlamda da çok e, ben mutlu oldum. E, biliyorsunuz ne kadar edebiyat sohbeti yapmayı sevdiğimi, konuşmayı sevdiğimiz edebiyatla ilgili. Bunları zaten beni takip edenler, izleyenler biliyor. O yüzden katılan tüm arkadaşlarıma da imza gününe çok teşekkür ederim. Burada bunu e, söylemiş olayım. Önümüzdeki hafta ise Nehir romanı, romanın bir başka türü olan, bir, bir başka alt türü olan, özellikle Fransız edebiyatında çok önemli ve oradan ortaya çıkmış olan Nehir romandan bahsedeceğim sizlere. Nehir romanı Türk edebiyatındaki örneklerle birlikte sizlere aktaracağım. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.